Uzun zamandır yapmak istediğim bir şey, bir backstage videosu ile tekrar karşınızdayım. Aslında bunu epeydir düşünüyordum. Çünkü fotoğraf ve video ile ilgilenen insanlar genelde bu işin arka planını merak ediyorlar. Biz de geçen haftalarda Nadas Design Studio adlı çok güzel bir markayla bir ürün çekimi gerçekleştirdik. Bu ürün çekiminde süreç nasıl ilerliyor, en başta ne yaptık, çekim esnasında ne yaptık ve sonrasında neler yapıyoruz gibi bir video olacak aslında bu. Dilerseniz başlayalım. Bir çekim sürecinde ne olur? Şimdi biraz onu konuşalım. Birinci aşama aslında hepinizin tahmin ettiği aşama. Müşteri bir çekim istediğiyle alakalı bizimle iletişime geçti. Bizim bir stüdyomuz var, The Sun Studio adında. Instagram hesabına da buradan ulaşabilirsiniz. Bize bir mail attı ve bir çekim yapmak istediğini söyledi. Biz de müşteriden nasıl bir çekim istedikleriyle alakalı bir briefing istedik. Yani görselleri nerede kullanacaklar, video mu istiyorlar, fotoğraf mı istiyorlar, nasıl bir atmosfer düşünüyorlar, bununla alakalı bir briefing aldık. Daha sonra biz ekibimizle beraber müşteriye çekimle alakalı bir mood board hazırladık. Nedir bu mood board? Nasıl bir çekim yapılacağıyla alakalı bir kılavuz aslında. Çeşitli web sitelerinden görseller veya sanatçıların işlerinden oluşan referans görsellerin olduğu, müşteriye çekimin nasıl geçeceğiyle alakalı bir ön bilgi sunan bir kılavuz. Reklamcıların storyboardları gibi düşünebiliriz aslında. Daha sonra bu mood board'u biz ekibimizle hazırladık ve bir toplantıyla müşteriye sunduk. Müşteri de e, istediği revizeleri bize anlattı. Bunu ekleyelim, bunu çıkartalım, bu dünyadan devam edelim gibi. Biz de o mood board neticesinde kendi düzeltmelerimizi yaparak bir çekim tarihi belirledik müşteriyle beraber. Moodboard'u hazırlarken zaten markanın imajı, ideolojisi, ürünleri, ürünlerin renk paleti gibi şeyleri baz aldığımız için çekimin büyük bir kısmını aslında bitirmiş olduk. Çünkü bu prodüksiyon dediğiniz şey aslında sadece çekimden oluşan bir şey değil. Bunun preprodüksiyon dediğimiz bir ön aşaması var. Prodüksiyon yani çekim aşaması ve post prodüksiyon yani retouch veya edit aşaması var. Çekim tarihinde belirledikten sonra kullanılacak propları da müşteriyle organize olarak ayarladık ve sete başladık. Şimdi ön bir kısım olarak set esnasında hazırlık kısmında Kuzey'in çektiği görüntülere bakalım. Sonra tekrar ben buradayım.
Görüntülerde gördüğünüz e, nispeten bu tarz bir çekime göre kalabalık sayılabilecek bir setti. Çünkü müşteri ekibi var, bizim kendi ekibimiz var, model var, ürünler var, proplar var. Burada görüntülerde gördüğünüz gibi ilk başta çekilecek ürünleri bir masaya diziyoruz. Daha sonra modelin giyeceği kıyafetleri, yani styling ürünlerini burada bizim ekibimiz hazırladı. İşte ütülenecek gömlek varsa onları ütülediler. Hangi parçayla hangi parçayı kombinleyeceğini ayarladılar. Bir de şunu söylemem gerekir. Bu tarz çekimlerde özellikle hazırlık aşamasında müşterinin tutumu çok önemli. Tabii ki sizin tutumunuz da çok önemli ama mesela bu markada Nadas Design Studio zaten onlar da tasarımcı oldukları için ve bir gözü oldukları için aynı dilden konuşabildik. Onlar bir şey kattı, biz bir şey kattık. Hep beraber ortaya bir şey çıkarmış olduk aslında. Bu konuda çok keyifli bir setti. Öte yandan hazırlık aşamasında çekimin hangi akışta ilerleyeceğini, çünkü biz moodboard'umuzun çıktılarını alıp bir panoya astık. Görüntülerde de zaten görüyorsunuz. Çekimin nasıl bir akışta ilerleyeceğini de konuştuktan sonra sete start verdik. Bu arada kanalda videosu da var. Ürün çekimi yaparken üç farklı ışık denediğim bir video. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Bu çekimde de sert gölge istediğimiz için sert bir ışık kullandık. Aynı zamanda bize hani yaz geliyor, bir bahardayız ve önümüz yaz. Bir yaz atmosferi vermemizi sağladı. Bu arada çekim esnasında aslında ben size birçok şey anlatmak istiyordum eş zamanlı ama fırsat bulamadım. Çok hareketli ve çok hızlı böyle ilerleyen akışı olan bir sette. O yüzden çok fırsat bulamadığım için şu an stüdyodayım. Set arasında zaten bir görüntü var, onu da göreceksiniz.
Doğan, bugün ne yapıyoruz?
Bugün çok tatlı bir müşterimiz var. Nadas Design Studio. Çok güzel böyle ürünleri var. Siz zaten Kuzey'in çektiği görüntülerden görüyorsunuz şimdi. Onların ilk fotoğraf çekimi olacak. Ekipte herkes heyecanlı. Herkes çok mutlu. Çekim çok güzel gidiyor. Sadece böyle sizde çok fazla konuşamıyorum. Ee, fırsat bulamıyorum. Çünkü çok hareketli ilerliyor. Şimdi öğle arasındayız. Ben zaten stüdyoda bu çekim için neler yaptık, nasıl bir evreden geçtik, öncesinde nasıl bir süreç yaşadık hepsini zaten size anlatacağım ama backstage görüntülerini de burada zaten görüyor olacaksınız. Ee, Şimdi çekime gitmem lazım. Hoşça kalın. Burada kullandığımız sert ışık aslında birçok şeye yaradı. Çünkü ürünler, ürünlerin yüzeyi mat olduğu için ışığı çok iyi karşıladılar. Çünkü biraz daha parlak yüzeye sahip olan ürünler olsalardı bu bizim patlattığımız sert ışık ürünün üzerinde de patlayacaktı ve yansıyacaktı. Ama mat olduğu için ışığı çok güzel emdi ve ortaya böyle görüntüler çıktı. Çekimi bitirdikten sonra ne yaptık? Ham görüntüleri müşteriye gönderdik. Müşteriye editlememiz için belli bir rakam vererek e, o rakam çerçevesinde bizi fotoğrafları seçip kodlarını göndermesini istedik. Gönderdikten sonra biz editlerimize başladık, retouch'a başladık, yani rötuşlara. Aslında işin özünde basitçe anlatmak gerekirse bir ürün çekimi prodüksiyonu üç aşamadan ilerler. Birincisi ön hazırlık, mood board oluşturma, yani tasarım aşaması. İkinci aşama çekim aşaması, yani prodüksiyon set aşaması. Üçüncü aşamada masa başı olan post prodüksiyon, yani retouch, edit aşaması. Basitçe aslında karşılığı bu. Tabii ki içi doldurulabilir. Prodüksiyondan prodüksiyona da değişebiliyor bu tarz süreçler ama genelde böyle. Şimdi biraz set esnasında, daha doğrusu çekim esnasında ki görüntüleri izleyin siz. Çünkü bardak veya fincan çektiğimiz için mesela sette bir espresso makinesi vardı. Onda kahvemizi yaptık, espressomu, yani aslında bir prop'tu. İşte prop olarak krem şanti kullandık, e, limonlar kullandık, birkaç şey kullandık. Prop da aslında çekimde kullanılan dekor. Aslında işin e, en basit tanımı bu. Dekorlar. Hem o set atmosferini görmüş olun, hem de çekimin nasıl geçtiğiyle alakalı fikir sahibi olun diye o görüntüleri izleyelim. Sonra ben yine buradayım. Yani çok güzel duruyor. Ürünleri bu ilk dizdiğimizde fark ettim. Hani buradan güneş vuruyor ya, sert ışıkta çok güzel gözüküyor ürünler.
Bir de parlaklığı ve matlığı da daha çok ortaya.
<laughs>
Setin baristasıylayız şu an. <laughs> Nasıl gidiyor peki?
Her şey harika gidiyor. Mükemmel, her şey çok yolunda. Kahveler çok güzel, bardaklar zaten on numara. Keyifler yerinde.
Evet, aslında basit bir şekilde size bir ürün çekimi prodüksiyonunun nasıl olduğuyla alakalı bir şeyler anlatmak istedim. Çekim esnasında da çektiğimiz görüntülerde, backstage görüntülerinde o set atmosferinin ve işin mutfağında şahit olmanızı istedim aslında. Bu arada çok yakında bir şehir dışı vlog, bir de benim için çok e, heyecan verici bir çekimin backstage'ini daha detaylı ve eş zamanlı size de anlatarak bir video yapacağım. Benim için çok heyecanlı bir çekim olacak. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sorularınız varsa yorum olarak yazmayı ve D M olarak Instagram'dan bana göndermeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.